Hepinize merhaba. Bu videoda size hashimato hastalarının neden kilo aldığını veya neden kilo vermekte zorlandığını anlatacağım. Bana gelen hashimato hastalarının yüzde doksanında bir kilo alma, kilo verememe veya çok yavaş verme sorunu var. Şimdi şu bir gerçek. Hashimato, yani kronik otoimmün tiroidit, tiroidi tutan ama bütün vücudu da ilgilendirdiği için metabolizmayı yavaşlatan bir hastalık. Bunu biliyoruz. Bunun nedeni de T dört hormonunun, ilaçlar da T dört, tiroid bezinden de yüzde doksan T dört sentezleniyor ama bu bir patates çuvalı gibi bir yerde duruyor. Aktif olan hormon T üç. Hasta ilaç kullansın veya kullanmasın, T dört hormonunun T üçe dönüp hücre içine girmesi lazım. Sağlıklı bir metabolizma için, metabolizmanın düzgün çalışması için. Bir, Hashimoto'da bu T dörtten T üçe dönüşümde bir bozukluk olduğunu biliyoruz. İkinci neden, eğer beslenmeye dikkat edilmiyor ise, yani hamur işi, tatlılar, börekler, çörekler gibi kesinlikle yenmemesi gereken gıdalar yeniyorsa bu dönüşümü daha da engelliyor. Kişinin vitaminleri, temel vitamin mineralleri düşükse, D vitamini, demir, B on iki, e, bunlar hayati vitaminler ve bunların düşük olması yine T dörtten T üçe dönüşümü engelliyor. Zaten dö- dönmesinin dışında bir de T üçün hücre içine girmesi, e, gerekiyor. Bu da engelleniyor. Stres çok önemli bir faktör. Bu böyle hani hafif sinirlilikten bahsetmiyorum. Stresini kontrol edememe. Nedir bu? Diyelim ki sorunlar var, çocuğuyla sorun var veya yatalak bir hastası var. E, bedensel engelli bir çocuğu var. Kolay bir iş değil tabii ki bununla yaşamak ama değiştiremeyeceğimiz şeyler olduğu için bunlar. Bu koşullarda daha iyi ve mutlu yaşamanın yollarını bir şekilde bulmak gerekiyor. Stres kontrolünden kastettiğim bu. Yoksa birine sinirlenmek, bağırmak, çağırmak değil. Şimdi bütün bunlar tabii ki metabolizmayı yavaşlatıyor. Artı bir de kişinin genetik özellikleri var. Ee, çevrenize bakıyorsanız mesela annesi babası çok zayıf olan kişiler genelde çok kilolu olmazlar. Bu hem bir genetik özelliktir hem de açıkçası o zayıf anne babanın yediği yiyecekler Çocuk büyüdüğü zamanda ve gençliğinde zaten çok genelde sağlıklı şeylerdir. Abur cubur yoktur. Kişi de buna alışarak zaten büyüdüğü için genelde hayatında zaten işte tatlılar, börekler, çörekler fazla olmaz. Yani şöyle, çok sevdiğiniz bir şey var, e, karnınız tok. Ben mesela sevdiğim şeyse karnım çok tok da olsa o beyin açlığından dolayı alır yerim onu. Şu anda tabii yaptığım bir davranış değil, bozuk davranış değil. Bu şekilde bakın. Bu bütün kilo alma ve verememe, e, şeyini, durumunu hep böyle değerlendirmek lazım. Yani sadece ben Hashimoto'yum, kilo alıyorum diye suçu tamamen Hashimoto'ya atmamak gerekiyor. Ne kadar etkisi olursa olsun bizim beslenme şeklimiz de önemli. Yaşımız ilerliyor, metabolizmamız yavaşlıyor. Menopoza giriyoruz, metabolizma yavaşlıyor. E, bunları göz ardı eder isek, bir de üzerinde hashimato da varsa doğal olarak tabii ki otuz yaşındaki yediğimizi elli yaşında yemeye devam edersek kilo alırız. Ayda bir kilo olsa bu yılda on iki kilo eder. Ayda yarım kilo olsa yılda altı kilo eder ve yıllar geçtikçe de çok ciddi bir kilo artışı olur. Burada yapılması gereken bir üçgen, hep söylediğim gibi stres kontrolü, vitamin, mineral ve beslenme alışkanlığının değiştirilmesi. Rejim ve diyet demeden. Bu nedenle hashimato hastalarının büyük bir bölümünde kilo sorunu oluyor. Bir de şöyle bir gerçek var. Bana gelen hastaların yaklaşık yüzde doksan beş ile doksan yedisi hashimato tanısı konmadan önce de bir rejim yapma, bırakma, alma, verme gibi bir, e, şeyden geçiyor. Devir daimden geçen hastalar. Hashimato tanısı konmadan önce hiç hayatında kilo sorunu yaşamayan kişiler tanı konulduktan sonra da, e, kilo ile ilgili bir sorunları olmuyor. O nedenle önce ben hangi hataları yapıyorum, ne yiyorum, ne içiyorum diye bir önümüze koymamız gerekiyor. Başka kişilerle kendimizi kıyaslamamız gerekiyor. Çünkü herkesin metabolizması farklı. Kabul ediyoruz, Hashimoto'da bu T dörtten T üçe dönüşüm olmadığı için, sorunlu olduğu için, hücre içine girmediği için bu, bu metabolizma yavaşlıyor. Biz de zaten burada bana gelen hastalarda ben işte vitaminleri, bunları anlatarak, stresin önemli olduğunu söyleyerek ve yaptığımız lazer tedavisi ve antioksidan serumlarla da metabolizmayı hızlandırmaya çalışarak hastaların kilo vermesini sağlayabiliyoruz ve kilo verdikçe de tabii ki şikayetler ortadan kalkıyor veya da çok minimalize oluyor.
Bu videoda size hashimato hastalarının neden kilo sorunu olduğunu anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.